Niye sizsiniz? Çünkü sizin iki telefonunuzda da ByLock çıktı. ByLock, iki telefonda da ByLock çıkan biri bize milli değerler konusunda hele Fenerbahçe Spor Kulübü gibi ve diğer kulüpleri de söyleyeceğim, hiç asla bir laf edemez, konuşamaz, yön veremez, ithamda bulunamaz. Ben size bir hatırlatma daha yapayım. Sizin telefonunuza ByLock yükleyenler var ya, benim telefonlarımı 2 yıl boyunca kanuna aykırı bir şekilde dinlemişler ve benim 2 tane davam var. Bir tanesi Ergenekon örgütüne mensup olmak, bir tanesi de uyuşturucu ve tarihi eser kaçakçılığından başkasının ismiyle yapılan binlerce dinlemem var. Yani ne demek istiyorum biliyor musunuz? Sadece telefonlarımızdan yola çıkarsak, milli değerler konusunda kimin doğru noktada, kimin yanlış noktada olduğunu herkes net bir şekilde anlamıştır. Sadece telefondan diyorum, başka şeylerden çıkarsak daha da netleşir. Onun için sakın ha, sakın ha bir daha böyle bir şey yapmaya tenezzül etmeyin. Sizin için çok tatsız olur. Ben ülkemizi de anlamıyorum. Futbol üzerinden bu kadar kaos yaratmaya çalışmış bir örgütün yanından yakınından geçmiş kimselerin futbolda olmaması lazım ya. Bu nasıl bir 180 derece değiştik mi, dönüştük mü biz ülke olarak? Artık bu konu mevzu önemli değil mi artık? Biz Fenerbahçe Spor Kulübü olarak 3 Temmuz'u yaşadık. Hassasız bu konuya. Belki gereğinden fazla hassasız ama hassasız. Niye? İnsan mı kalmadı bu ülkede ya? Biliyorsunuz seçimlerden önce benim bazı açıklamam olmuştu. Niye başkanın başkan olmaması ile ilgili. Tabii ByLock işleri yoktu o zaman. Çünkü hassas olduğumuz için. Çok acı tecrübelerimizin olduğu için. Hakkımızın yendiği için. Hala belimizi doğrultamadığımız için yıllardır o yaşananlardan sonra. Ondan sonra şunu söylüyorum. Bu FETÖ unsuru hala Türk futbolunun içindedir. Daha her geçen gün daha fazla temizlenmesi gerekirken bence daha fazla tekrar o günlere dönme adımları atılmaktadır. Bir büyüteçle baksa, arzusu varsa çok fazla veri var iç içe geçtiğinde bu iki unsurun. Bir müdahale edebilir. Öyle bir çalışma var mı hiç haberim bile yok. Ama biz 2 Nisan'daki olağanüstü genel kurulda yaptığımız gibi de biz uluslararası başvurularımızı da yapıyoruz. Çünkü artık futbolun Yönetiminin bağımsızlığı çok çok önemli. Demokratik seçimler çok çok önemli. Bakın yalnız bunu söylerken şunu da üstüne basmak istiyorum. Ülke futbolunun ayağa kalkması, Türkiye'nin potansiyeline ulaşması, o hedeflediğimiz 6. veya 7. ülke olma yolculuğu, vizyonu için bir devlet stratejisi gerekli. Ne demek devlet stratejisi? Milli eğitiminden, Spor Bakanlığı'ndan, devlet en üst unsurlarına, sivil toplum kuruluşlarına Türkiye'nin 10 yıllık bir futbol stratejisi yapması lazım. Bu demek değildir ki siyaset futbola karışsın. Ama başka ülkeler yaptı. Tekerleği yeniden de icat etmeye gerek yok. Kendimize uyarlayabileceğimiz yol haritaları var. Ama bununla bunu karıştırmayın. Ama siyaset olmasın diyorsunuz ama şimdi devlet stratejisi diyorsunuz. Çok farklı şeyler. Biz futbolun günlük yönetiminde ve sahadaki yarışta olmaması gerektiğini söylüyoruz. Bir kulübün transfer yasağı varsa o kulübün bakanı, siyasetçisi o transfer yasağı için çalışmamalı diyoruz. Bir kulübün siyasi desteği var, öbürünün yok. Bir kulübün belediyesi stadını, osunu, suyunu, elektriğini ödüyor, öbürünü ödemiyor. Bu yarışı etkileyen unsurlar. Ama Türkiye'nin hak ettiği pozisyona gelmesi için topyekün futbolumuzu yeniden dizayn etmemiz lazım, yeniden icat etmemiz lazım. Bunda da devlet olmazsa olmaz ve katılmıyoruz. Evet, hakemler büyük sorun. Daha da büyük sorun oldu bu yönetimden sonra. Şimdi başka ne sormuştun?
Eğer bazı başkanlar daha samimi davransaydı bu sorun çabuk çözülürdü.
Şimdi ben en büyüğümüz olan, çoğu başkanların abi dediği Sayın Dursun Özbek'i anlamakta biraz zorlanıyorum. Çünkü hepimiz belli bir seviyeye geldik, belli bir yaşa geldik, belli makamlara geldik. Bu kadar rahat pozisyon değiştirmek sadece bu konuda değil, pek çok konuda. Ancak bu ülkede itibar görür. Ancak bu ülkede sorgulanmaz. Biliyorsunuz bir başka kulüp başkanı ile ilgili arada mesaj getirme, götürme, benimle toplanmak istemişti. Ben istemedim, aracı istedi dedi. Aracı çıktı, hayır siz istediniz dedi. Bir şey demedi. Kimse de sorgulamadı. Şimdi bakın 14 Aralık ne diyor? Soruyorlar kendisine. Türkiye Futbol Federasyonu'na güveniyor musunuz diye çok sert bir tepki veriyor. Bizim federasyonumuz tabii güveniyor. Biz seçtik diyor. 6 ay önce seçtiğimiz federasyon için bu soru hoşuma gitmedi diyor. Tabii ki TFF'ye güveniyoruz diyor. 14 Aralık. 24 Aralık'ta hepinizin malumu şu açıklamayı yapıyor.
Her türlü tehdide boyun eğen diye başlayıp tarihin en kötü TFF Başkanı Mehmet Büyükekşi'nin tüm kurulları birlikte derhal istifa etmesini bekliyoruz diye biten bir açıklama. Bunu Fenerbahçe yapmıyor. Beşiktaş yapmıyor. İstanbulspor bunu Galatasaray yapıyor. Onu diyor. Tüm kurullarınızı derhal istifa edin diyor. 1 Nisan'da hala o koltuklarda hala oturmak vicdanınıza sığıyorum bir açıklaması var. Trabzonspor Fenerbahçe maçında yaşanan olaylarla ilgili yapılan ve yapılmayan sevkler Türkiye Futbol Federasyonu ne kadar basiretsiz, adaletsiz, baskılara ve tehditlere boyun eğen bir tutum içinde olduğunu bir kez daha açıkça gözler önüne sermişti diye başlıyor. Yine de bir umutla o koltuklarda oturan herkese soruyoruz. Hala orada olmak, görevinizi yapmak gibi davranmak vicdanınıza sığıyor mu? Ya ben böyle açıklamalar yapsam bir haklı suratına bakmam bir de. 1 Nisan'dan 7 Nisan'a geldik. Urfa'daki meşhur olay. 18 Temmuz açıklamasından sonra seçim niye 20-25 gün öne çeksin? TFF'ye saygı duymak lazım diyor. Herkesin şunu anlaması lazım. Akıl tutulmasının içinde bulunan bunlar da var. Erken seçim kararını federasyon alabilir. Federasyon bu kararını almış ve açıklamış. Haziran'la arasında 18-20 gün var. 20 gün çok mu önemli? Federasyon kararına saygı duymak lazım diyor. Sonra 16 Nisan'da Kulüpler Birliği Vakfı toplantısına girerken de seçim Haziran ayında yapılsın daha iyi olur diyor. Şimdi anlamadım ki o 20-25 gün çok bir şey fark etmiyor. Sonra Haziran'da olsun. <laughs> İmza kampanyası ilk başlatanlardandır bu başkan. Ama rekabette avantaj yaratmak için işte böyle. Ben şahsen böyle zigzag yapsam her tarafım oynasa ben utanırım. Ama işte o şahsiyet meselesi, karakter meselesi, duruş meselesi. Biz zaten siyasetin mümkün olduğu kadar az karışması gerektiğini, özellikle seçimlere, yönetimin bağımsızlığından bahsediyoruz, futbol yönetimi, günlük yönetiminin. Çok adaylı seçimler olması gerektiğinden bahsediyoruz. Şimdi bunları yaparken Ankara'ya gidip biz bu adamı görevden alın demek çelişkili olur. Kendimiz de çelişiriz. Ama sadece bu konuda değil, pek çok konuda insanlar şu şöyle istiyor, bu böyle istiyor, böyle yapılıyor diyerek Türkiye'nin en kutsal, en üst makamını kendi küçük işleri için kullanıyorlar. Ama kullandırtmayacaksın. Ya işin içindesin, belki senin dediğin gibi ben inanmak istemiyorum çünkü bizim de aldığımız kulisler var. Hatta bütün sorun ben olmasam çoktan bu süreç bitti diyen başkanlar var. Ama senin bu cüretkar adımları tek başına atamayacağına göre Böyle böyle telefon adamın 2 saniye daha devam etmesi iktidar istiyor gibi bir şeyler dedin. O da olabilir. Çünkü artık Türkiye'de niyet okuma, noktaları birleştirip bir sonuca varma çok yapılan bir olay. Belki birileri en kutsal makam ismini kullanıyor. Belki de bir orası hakikaten böyle istiyor. Bilmiyoruz. Ama ismi telaffuz ediliyor mütemadiyen. Ben geçmişte böyle bir şey yaşamıştım. Hiç futbolla alakalı değil. İyi dedim ben. Yapacak mısınız dedi. Yok dedim, ben mesajı aldım. Gerekirse sorarım yukarıya dedim. Sonra geri çekildi bu adam. Meğersem öyle bir şey olmadığını gördüm. Burada durum nedir bilmiyorum. Ama bizim herkesin mutsuz olduğu, istisnasız bir federasyonu değiştirmek için demokratik haklarımızı kullanıyor olmamızın bu şekilde ele alınması ve sanki devletimize karşı bir eylem içine giriyor olmamız olarak gösterilmemiz olacak iş değil. Ama sizlerin ismini kullanarak böyle algı yaratanlara siz de müsaade ediyorsanız o da sizin bileceğiniz iş. <coughs> Urfa'ya demin değinmiştim, bir daha söyleyeyim. Urfa'da Sayın Özbek bir iftarda bir telefon geliyor. Apar topar iftarı bırakıyor, gidiyor. O dediğiniz yere. Ondan önce zaten açıklama yapılmış 18 Temmuz. Anlaşılan orada 18 Temmuz açıklamasını desteklemesi için Sayın Özbek'ten yardım isteniyor. O da çıkıyor 15-20 gün ne fark eder diyor. Hemen seçim yapmamız gerekeni diyen adam. İlk imza vereceğim diyen başkanlardan biri olmasına gerek var. 15 gün ne fark edecek diyor. Saygı duymak lazım diyor. Şimdi Sayın Özbek şöyle düşünmüş olabilir. Ya biz hedefe ulaştık. Adam zaten aday olmayacağını söyledi. Öyle demiş orada. Sorun Sayın Özbek. Bizim Kulüpler Birliği'nde öyle dediğini söyledi. 15-20 gün için belki onu sözcüsü yaptı, destekledi, sahiplendi. Karşılığında rekabetle bir fayda sağladı mı? Göreceğiz ama bu devamlı bunlar yaşanıyor. Bu bir konu. Evet oldu. Bunu da şahitlerimiz var. Urfa'da yaşayan insanlar bize anlattılar. Kendileri de zaten inkar etmiyorlar. Yani sordum ben şeyde. Toplantıda dedim ne yaptınız dedim. Gitmişsiniz dedim. Ondan sonra ben ondan sonra açıklama geldi zannetmiştim. 18 Temmuz ondan önce gelmiş. Anlaşılan birkaç kulüp daha var böyle sözcü olan 18 Temmuz iyi olur diyen, uygundur diyen. Ama sonuçta genel kurula gidilmesi ve yeni bir yönetim gelmesi için uğraşıyoruz. Fakat bu arkadaşların dönüp Sayın Büyükekşi şunu demesi lazım. Ya kardeşim sen bize dedin ki imza aday olmayacağım.
Biz de gittik kulüplere aday olmayacağını söyledik. Rencide etmeyelim, imzayı durdurun, diyalogla işi yapalım dedik. 30 gün kazandırdık sana. Şimdi sen aday olmaktan falan bahsediyorsun diye sormaları gerekir diye düşünüyorum. Fenerbahçe, Beşiktaş daha net, Trabzon. Şimdi Trabzon da enteresan. Trabzon aslında net bir duruşu var kamuoyunda. Bakarsanız Trabzonspor Başkanı'nın tüm açıklamalarında çok ağır ifadeler var federasyona karşı. Yani yok hükmündedir diyor. Dördüncü başkan filan galiba imza vereceğini söyleyen. Bir an evvel toplayalım diyen. Sonra ne oldu bilmiyorum. Ama o şöyle bir şey derse ona da saygı duymak gerekir. Ya kardeşim biz seçim istiyorduk. Hedefimize vardık. Tamam, biraz daha geç oluyor. Yeni gelen için zorluk olabilir ama hedefimize vardık. Bu başkan gidiyor. Biz onun için imza vermek diyebilir. O zaman ben Sayın Başkan'a soruyorum. Size söylendiği gibi bu adam aday mı değil mi? Tekrar soracağınız soru o. Ama bugün baktığınız zaman dört büyük kulüp arasında en ağır ve istikrarlı bir şekilde federasyonun gitmesi gerektiğini söyleyen Trabzonspor'dur. İmza sürecinde de ilk başta girendir. Sonra da amaç hasıl olmuştur. 18 Temmuz bizim için uygundur diye demiştir. Yani net. İşte yani Dursun Bey gibi git gel yaşamamıştır. Ama dört büyük kulüp arasında en az federasyondan memnun Trabzon diye sorsanız olabilir derim. Çünkü açıklamaları bak, ben bütün açıklama çıkarttım. Fenerbahçe 2024 yılında Fenerbahçe ne demiş, Galatasaray ne demiş, Beşiktaş ne demiş, Trabzon ne demiş. Siz de yapın. Genelde maçlar sonrası oluyor veya özel basın. Göreceksiniz. Net tabloyu göreceksiniz. Kim sözlerinin arkasında duruyor, kim durmuyor onu da daha net göreceksiniz. Ben Trabzonspor durmuyor illa gidemiyorum ama 18 Temmuz'u duyunca o daha net duruşlarında daha esneklik sağlandı. Diğer kulüpler inanmıyorlar. Samimi bulmuyorlar 18 Temmuz'u. Aday olmayacağım vaatlerini. Samimi bulmuyorlar.